Merhaba, DahaFit'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün katlanabilir Reformer Pro yirmi beş üzerinde short box serisi hazırladım. Bu egzersiz için ihtiyaç duyacağınız ekipmanlar: taşıyıcınızın üzerine box'ınızı yatay konumda konumlandırın. Onun dışında elcik ve ayakçıklarımı bu şekilde birbirine kelepçeledim. Ve ekipmanlarınızı hazırlarken bu egzersiz sırasında neler yapacağız? Öncelikle farkındalığımızı artıracağız. Yani nefesle bedeni birlikte nasıl çalıştırabileceğimizi öğreneceğiz. Onun dışında kontrol ve stabilizasyonu artıracak egzersiz olacak. Karın bölgemizi nasıl aktive edeceğiz? Beden farkındalığımızı ortaya koymaya çalışacağız. Neden? Çünkü reformer pilates kontrol, otokontrol, merkez bölgesine odaklanan bir derstir. Egzersiz biçimidir. Bu egzersizi gerçekten düzenli yaptığınızda hem bedeniniz incelip sıkılaşacağı gibi esnekliğiniz de ciddi oranda artış gösterecektir. Özellikle günümüzde masa başı çalışmalardan dolayı boyun ağrıları, sırt ağrıları, bel ağrıları çok fazla karşılaşmaktayız ve günlük yaşam kalitemizi bozmakta. Ve bu egzersizleri gerçekten kontrollü, düzenli bir şekilde yaptığınızda günlük yaşam kalitenizin ne kadar arttığını, bedeninizin ne kadar rahatladığını fark edeceksiniz. Hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle bunu yan tarafa bırakıyorum. Ayaklarımı footbar'a yerleştirdim. Karnımı içeriye doğru uzattım ve belim aç konumda, bunu düzeltiyorum. Karnımı içeriye alarak. Omurgamı da başımın tepesinden yukarıya doğru uzatıyorum. Omuzlarımı yerine yerleştirdim. Derin nefes alırken kendimi geriye doğru uzatıyorum. Ve burada geriye doğru uzadığımda dizlerimi tamamen kilitlemiyorum. Hafif serbest. Ve tekrar ayak parmaklarımdan destek alarak ve omurgamı yukarıya uzatarak nefes veriyorum. Aldığım nefes, verdiğim nefeste başlangıç noktasına geri döndüm. Aldığım nefes uzadım, ver, başlangıç noktasına geri dön. Tekrar derin nefes al, geriye doğru uza. Kolları karşıya doğru uzat, omuzlarını yerine al. İleriye doğru uzuyorum ve tekrar başlangıç noktasına geri dönüyorum. Karnım burada hala aktif ve hala buradan biri tutup beni yukarıya çekiyormuş gibi düşünerek hareket ediyorum.
Çok büyük hareketler yapmanıza gerek yok. Yani bu şekilde uzanıp buraları, e, sırtınızı kamburlaştırmanın hiçbir anlamı yok. Kontrollü bir şekilde gideceğiz. Aldım nefes, verdim yukarıya doğru uzadım. Aldım nefes, verdim yukarıya doğru uzadım ve şimdi uzadım, uzadım, uzadım. Karnımı aktive ettim. Ellerim aşağıya bakıyor. Ayak parmaklarıma doğru uzanıyorum ama hala kambur yapmamaya özen gösteriyorum. Boynumu ileriye doğru uzatırken tutabiliyorsanız e, ayak barlarından tutun. Eğer tutamıyorsak ayak bileklerimizden tutarak göğüs kafesimizi karşıya doğru gösteriyoruz ve boynumuzu ileriye doğru uzatıyoruz. Mümkün olduğunca içeriye çökmeden kendimizi açık bir pozisyonda bekliyoruz. Burada beş nefes yapalım. Her nefes verdiğinizde kalbinizi biraz daha karşıya doğru açın. Son bir nefes daha. Ve tekrar ellerimi başlangıç noktasına geri getiriyorum. Ayaklarımı yerleştirdim. Kürek kemiklerimizle ilgili bir egzersiz yapacağız. Şimdi kürek kemiklerimizi birbirinden ayırdık. Tamamen karşıya uzattım. Ve kürek kemiklerimi birbirine yaklaştırdım. Ama omuzum kulağa yakın değil, aksi yönde kulaktan uzak. Tekrar. Al nefes, kürek kemiklerini ayır. Ver nefes, omurganı yukarıya doğru uzatırken kürek kemiklerini birbirine iyice yaklaştır. Al nefes, ver. Karnı serbest bırakma, karın hala aktif olsun. Al nefes, ver, yukarı uzamaya çalış. Al nefes, ver, yerine al. Ve son kez aldım nefes, verdim yerine. Kaldım, kürek kemiklerim hala birbirine yakın konumdayken aldım nefes, verdiğim nefesle birlikte kolumu kontrollü bir şekilde açıyorum ve başım elimi takip ediyor. Orta parmağımı hizalıyorum. Ve tekrar başlangıç noktasına geri döndüm. Aldım nefes, omurgamı yukarıya uzatırken gözümle de orta parmağımı takip edip başlangıç noktasına geriye aldım. Tekrar aldım nefes, verdiğim nefesle başlangıç noktasına geri döndüm. Aldım nefes, verdiğim nefesle birlikte başlangıç noktasına geri döndüm. Son bir kez daha yapalım. Al nefes, ver.
Ve başlangıç noktasına geri dön. Ellerini dizinin üzerine yerleştir. Burada sculpt etmeyi öğreteceğim. Yani kuyruk sokumumuzdan, kalçamızdan yukarıya doğru yükselmek. Önce box'a doğru bütün ağırlığımı bırakıyorum. Kambur çıkartıyorum, yığılıyorum. Şimdi buradan daha iyi görebilmeniz için yaptım. Karnımı aktive ettim. Hafifçe sırtımı düzeltiyorum. Ve kaburgalarımı açıp yukarıya doğru. Ve şimdi burada kaburgalarımı kapatıyorum ve iyice yukarıya doğru itiyorum. Burada yükselme yaptık. Scoop, alçaldım ve yükseldim. Beden hep aşağıya inmeyi, inmek isteyecektir. O yüzden bu şekilde olduğunuzu fark ettiğinizde kendinizi yukarıya doğru yükseltin. Omurganızı başınızın tepesinden hep yukarıya doğru itin. Kaldım burada. İki nefes aldım. Farkındalığı yaratıyorum. Ve son bir nefes. Karnım hala aktivasyonunu sağlarken sağ dizimi yukarıya doğru kaldırdım. Üst bacağımı sıktım. Elimle de box'a bastırıyorum ki içeriye çökme olmasın. Ayaklarımı point aldım. Burada bir beş saniye durmaya çalış. Basit gibi görünür ama zor bir egzersiz. bir, iki, üç, dört, beş ve yavaşça yerine koy. Tekrar ellerimle box'a bastırdım. Omurgamı düzelttim. Karın aktivasyonunu sağladım. Kendimi yukarıya doğru ittirdim. Ve bir, iki, üç, dört, beş. Burada rahatsanız üst bacağı iyice aktive ederek dizinizi düzeltmeye çalışın ve gövdeyi yukarı itmeye devam edin. beş saniye daha. beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça yerine aldım. Şimdi burada eğer bu hareketi yaparken dizinizi düzelttiğinizde bacağınızı bu şekilde tutamıyorsanız şöyle yapabiliriz. Ayaklarından destek alabilirsiniz. Geldim, kaldırdım. bir saniye ve yerine aldım. Bir iki saniye durmaya çalışalım. bir, iki saniye ve yerine aldım. Sonrasında tekrar kendimi hatırlatıyorum. bir, iki, üç saniye ve yerine aldım. Diğer bacak için yapalım. Dizimi çektim. Karnım aktive ve kendimi omurgamı arkaya doğru yığmadan yukarıya uzatmaya çalışıyorum. beş saniye kalalım. beş, dört, üç, iki, bir ve rahatla.
Bir kez daha yapacağız ama bu sefer dizlerimizi de uzatacağız. Çektim yukarıya. bir, iki, üç, dört. Kendine hatırlat, omurganı uzat. beş. Ayaklarını uzat. Burada bir beş saniye bacaklarını aktive et. beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça yerleştir. Yay olarak e, çok fazla taşıyıcının hareket etmesini istemediğim için dört yay kullandım. Siz de dört yay ya da beş yay, bütün yaylarınızı takabilirsiniz. Ayaklarımı ayak kemerine taktım ve flex'e aldım. Yani ayak parmak uçlarım kendime doğru bakıyor. Çünkü onlar benim emniyetim olacak. Yine omurgamı hizaladım, dik duruyorum. Karnımı aktive ettim. Bir elimle ve diğer elimle kendime sarılıyorum. Çenemi hafifçe göğsüme doğru eğdirip omurgamı yuvarlayabildiğim kadar yuvarlıyorum. Omuzlarım içeriye baktı. Burada dizleri kesinlikle çok kitlemiyoruz, sıkmıyoruz. Hafif. Çünkü istediğim şey bacaklarınızla geriye doğru bükülürken bacaklarınızda aktivasyonu sağlamamanız, core bölgemiz, karnımız, sırtımızla bu yuvarlanmayı sağlayabilmemiz. O yüzden dizleri çok bükmeyin, kasmayın. Hafifçe geriye doğru iyice karnı burada iyice aktive et ve tekrar başlangıç noktana geri dön. Önce küçük küçük hareketler yapıyoruz. Kendimizi, bedenimizi kontrol ederek geriye doğru uzadım, uzadım, uzadım ve başlangıç noktasına geri dön. Eğilmeyi biraz daha fazla yapalım. Aşağıya indim. Burada önemli olan şey bu yuvarlaklığı kaybetmeyin. Yani beli arç yapıp karın kaslarını açıp eğilirseniz beliniz ciddi anlamda ağrıyacaktır. O yüzden kontrollü bir şekilde karnımı içeriye aldım. Belimi düzelttim ve burada kontrollü bir şekilde dizlerimi çok kastırmadan, kitlemeden geriye doğru iyice eğiliyorum, eğiliyorum. Geri eğildikçe karın aktivasyonum artıyor ve sırtımı daha da yuvarlamaya çalışıyorum. Ve yavaşça doğruldum. Geriye büküldüğünüzde titremeniz çok normal. Ve tekrar karnı aktive et. Nefesle birlikte Uza. Karnı iyice, sırtı iyice yuvarla ve başlangıç noktasına geri dön. Son bir tekrar daha yapalım. Karnımı iyice aktive ettim. Omurgamı yuvarladım. İndim, indim. Buraya kadar indiğimde bile hala omurgamı yuvarlıyorum ve belimi açmamaya çalışıyorum. Hafif box'a değdim ama belim hala açık değil. Huh, ve başlangıç noktasına geri döndüm. Şimdi elciklerimizi alalım. Elciklerimizi omuz genişliğinde açtık. Omuzumu önce yukarıya doğru uzatıyorum. Sonra kürek kemiklerimi aşağıya doğru bastırıyorum. Tekrar yukarıya doğru uzatıyorum. Sonra aşağıya doğru bastırıyorum. Burada kaldım. Ayaklarımı kontrol ettim. Yine dizlerimi çok fazla kilitlemiyorum. Karnımı içeriye aldım. Omurgamı uzattım. Başımın tepesi uzun. Kontrollü bir şekilde arkamda sanki bir sopa varmış gibi dümdüz. Hiç belimi arç etmeden geriye doğru uzadım ve tekrar iyice yükseldim. Kontrollü bir şekilde geriye doğru uza. Karnı hiç bırakma ve tekrar başlangıç noktasına geri dön. beş tekrar yapalım bu hareketi. Karnı aktive et, geriye doğru uzadığında omurganı uzatmaya devam et ve başlangıç noktasına geri dön. Devam. dört ve uzamaya devam et. Uzamayı hiç bırakma. Son tekrar ve beş. Güzel. Aynı hareketi bu sefer elciklerimiz olmadan yapalım. Ellerimi buraya yerleştirdim. Karnımı aktive ettim. Geriye doğru uzadım. Burada kal. Karnı iyice aktive et. Farkındalığın artsın. Ve tekrar yükselerek gel. Geriye doğru uza. Karnı aktive et. Ve yükselerek gel. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Son kez karnı iyice aktive et. Beli açmamaya çalış. Ve ver. Egzersizlerde farkındaysanız çok büyük hareketler yok. Kontrolümüzü sağladığımız açılarda hareketler yapıyoruz. Çok büyük büyük geniş hareketler yapmanın hiçbir anlamı yok. Hareketleri doğru kontrollü ve nefesinizle birlikte merkezi hep stabil tutarak, hep güçlü tutarak e, sağlıyoruz. Yani Geldim burada. Geriye doğru uzadım. Karnımı açtım. Omuzlarımı öne yuvarladım. Sırtımı kambur yaptım ve belime yük bindirdim. Dizlerim zaten kontrol değil. Burada kalıp hareketi bu şekilde yapmanın hiçbir manası yok. Şimdi aynı şekilde tekrar devam edelim. Omuz genişliğinde açtım, bedenimi kontrol ediyorum. Hafif yana doğru rotasyon yaptım. Ve yine uzama yapıyorum. Ve yine karnım, karın aktivasyonum yerinde. Tekrar geldim ve kontrol bir şekilde merkeze döndüm. Rotasyon yaptım. Uzadım. Geldim ve merkeze döndüm. Kalçanız yukarıya kalkmak isteyecek, buna izin vermeyin. İyice kalçayı bastır, uza, uza, karnı aktive et ve merkezine geri dön. Dön. Karnı aktive et ve merkeze geri dön. İki tekrar daha yapalım. Önce rotasyonumu yaptım. Uzamamı yaptım. Geriye geldim ve merkeze geri döndüm. Burada mutlaka oblikleri kullanın. Yan karın kaslarınızı hissedin. Merkeze döndüm, obliklerimi kullandım ve merkeze geri döndüm. Obliklerimizi çalıştırmışken yine aynı egzersize devam edelim. Bir ayağımı kurtardım, bir ayağım hala ayak kemerinde. Box'a yerleştirdim. Diğer ayağımla da ayak kemerinde emniyetimi sağlıyorum. Ellerimi başımın arkasına yerleştirdim. Karnımı kapattım, belimi düzleştirdim ve kaburgamı birbirine kapattım. Geriye doğru, yana doğru uzuyorum, uzuyorum, uzuyorum. Ve düşme tehlikesiyle Hasan burayı silersin. Şimdi obliklerimize devam ediyorken yan obliklerimizden devam edelim. Hala e, burayı da kes. E, side to side, yani yan obliklerimize çalıştıracağımız harekete devam edelim. Öncelikle hareketin basit varyasyonlarını göstereyim. Buradayım. Kontrol bir şekilde karnımı aktive ettim. Kaburgamı uzattım yukarıya doğru. Elimi kafa başlığına doğru yavaşça koyup yükselip burada kaslarımı sıkıştırıyorum. Tekrar uzadım ve uzayarak gelip burayı sıkıştırıyorum. Yani katlanma yapmıyorum. Şunu yapmıyorum. Uzayarak gidiyorum. Burayı açıyorum ve uzayarak kapatıyorum.
Ve aynı hareketi bu sefer biraz daha aşağıya uzayalım. Uza, aç burayı ve kafa başlığına geri gel. Karnım hala aktif. Tekrar uzadım, açtım ve kafa başlığına geri geldim. Al nefes, ver, sıkıştır burayı. Tekrar. Uza, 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 al nefes, ver, sıkıştır. Son bir tekrar daha yapalım. Yanacaktır çünkü. Al nefes, ver, sıkıştır burayı. Diğer taraf için de yapalım hareketi. Basit gibi görünür hareketler ama çok kontrollü yaptığınızda gerçekten dersin başında dediğim gibi hızlı sonuç ve hızlı etki alacaksınız. Geldim, emniyetimi sağladım. Yine bedenimi kontrol ediyorum, postürümü kontrol ediyorum. Her şey olması gerektiği gibi hizaladım. Karın aktivasyonunu sağladım. Önce kafa başlığına doğru gövdemi uzatıyorum. Omurgam uzun ve burada obliğimi hissettim ve yukarıya çıkarken de uzayarak gelip yan tarafımda obliğimi hissediyorum. Tekrar ver nefes. Al nefes, hareket hızlı yapmayın, hep uzayarak. Ve karnı hiç açmadan. Karın aktivasyonu hep güçlü olsun. Ve uza. Şimdi aksiyon yapalım. Biraz da aşağı inelim. Uza, uza. Burada uzamayı daha rahat hissedeceksiniz. Ve topladım. Kafa başlığına geri geldim. Tekrar uzadım ve kafa başlığına geri geldim. Tekrar uzadım. Verdim nefes. Al nefes. Son bir tekrar daha yapalım. Al nefes, ver ve başlangıç noktasına geri dön. Uh. İki ayağımı taktım. Önce bedenimi scoop ediyorum. Sonra kaburgalarımı içeriye aldım. Omuzumu içeriye aldım. Her şeyi içeriye aldım. Bu sefer yuvarlıyorum omurgamı. Yuvarladıktan sonra geldim, elimi başımın arkasına yerleştirdim. Ayak kemerlerinden destek alıyorum. Dizlerimi çok bükmedim ve çok kilitlemedim. İyice geriye doğru uzadım. Karnım burada hep aktif, hep kapattım, kapattım, kapattım. Ve başlangıç noktasına geri geldim. Beş tekrar yapacağız. Ve karnı aktive et, başlangıç noktasına geri gel.
Son bir tekrar yapalım. İyice uzadım ve başlangıç noktasına geri geldim. Elimi yerleştirdim. Tekrar rahatlıyorum. Bir ayağıma ayak kemerinde takılıyken elimi dizimin arkasına yerleştiriyorum. Ayağımı kaldırdım pointte. Omurgamı yuvarladım. Kaldı burada. Yavaşça dizimi düzeltiyorum ve ellerimle ayak bileğime doğru tırmanıyorum. Omurgam hala yuvarlak bir şekildeyken kendimi geriye doğru uzatıyorum. Rahat olduğunuz konumda kalın. Çok geriye bükülmek zorunda değilsiniz. Rahat olduğunuz konuma göre kendinizi ayarlayın. Karnımı aktive ettim, omurgamı iyice yuvarladım, geriye doğru uzanıyorum. Ve başlangıç noktasına geri geliyorum. Bu sefer biraz daha açıyı artıracağım. İyice karnımı içeriye çektim, sırtımı yuvarladım, yuvarladım, yuvarladım. Geriye doğru uzuyorum. Ve başlangıç noktasına geri geliyorum. Her hareketinizde rahatsanız açıyı biraz daha artırabilirsiniz. İyice geriye doğru uzadım, uzadım, uzadım. Ayağım hala pointte ve karnım hala aktif, omurgam yuvarlak. Son bir tekrar daha yapalım. Geriye doğru uzadım. Karnı iyice içeride tutmaya çalış. Stretch et. Ve başlangıç noktasına geri dön. Kal burada, omurgayı aç. Boynu yukarıya doğru uzat. Ayağı pointte tut. Şimdi ayağı flex'e al. Arka bacak kasların esnesin ve boynu iyice yukarıya doğru uzat. Omuzlarını aşağıya bastır. Karnı içeride tut. Tekrar point al. Tekrar flex al. Point, flex, point, flex. Point aldım. Karnım içeride. Ayak bileğimi aldım. Dizimin üzerine yerleştirdim. Ve burada biraz stretch olmasını sağlıyorum. Her egzersizde mutlaka stretch yaptırıyorum. Çünkü hareketlerin çoğunluğunu yapamamamızın sebebi ve aslında ağrılarımızın çok fazla e, olmasının sebebi esnekliğimizin iyi durumda olmaması. Postürel olarak e, kasların kısalması ve postürel olarak duruş bozukluğumuzun en büyük sebeplerinden biri de gergin kaslar, zayıf kaslar. O yüzden her egzersizde mutlaka stretching yaptıracağım. Ayağımı taktım, diğer ayak için hareketime devam ediyorum. Kendimi konumladım, yine omurgamı hizaladım. Elimi aldım, dizimin arkasına yerleştirdim.
Buradayım, ayağım pointte. Yukarıya doğru, özür dilerim. Omurgamı yuvarladım. Kaldım buradayım ve yukarıya doğru uzuyorum. Ayak bileklerimi elime aldım. Karnım içeride. Hafif geriye doğru uzama yapıyorum artık. Karnımı hala alabildiğim kadar içeriye alıyorum. Omuzumu yükseltmemeye özen gösteriyorum ve sırtımı yuvarladım. Ve tekrar başlangıç noktasına geri döndüm. Açıyı biraz daha artıralım. Al nefes, geriye doğru uza ve başlangıç noktasına geri dön. Bu sefer rahatsanız biraz daha artırın. Uzamayı hissedin. Ayakları pointte tutun. Geriye doğru iyice uzayın. Ve başlangıç noktasına geri döndüm. Tekrar uzamayı daha da artırıyorum. Omurgamı daha da yuvarlıyorum. Karın stabilizasyonu daha da arttı. Ayağımı geriye doğru aldım. Ve başlangıç noktasına geri döndüm. Son bir kez daha. İyice açtım, uzadım, uzadım, uzadım. Karnını burada iyice aktive et. Omuzundan uzaklaştır. Uzamaya devam et. Stretch'i hisset. Rahat nefes al ver. Ve başlangıç noktasına geri dön. Ayağını dizin üzerine yerleştir. Kendini tekrar konumuna. Ve burada birkaç nefes kal. Yavaşça yerleştirdim. Biraz önceki harekete benzer bir hareket yapacağız. Ama bu sefer geriye doğru büküldüğümüzde kollarımızı geriye uzatacağız. Geldim, daha dik durdum. Dizimi öncelikle göğsüme yaklaştırdım. Ayaklarımı uzattım ve ayak bileğime doğru tırmanıyorum. Geriye doğru uzadım. İyice uzayın, uzayabildiğiniz yere kadar. Ayaklar pointteyken yavaş yavaş ellerimi aşağıya doğru bırakıyorum. Başımı bıraktım. Buradaki aktivasyonu hala sağlarken ellerimi geriye doğru uzattım. Eğer burada rahat değilseniz dizinizi büküp bu şekilde de bekleyebilirsiniz. Geldim. Karnımı tekrar aktive ederek karın kaslarımı Aldım ve yukarıya yükseldim. Tekrar bedenimi konumladım. Yavaşça ayağımı yerine aldım. Kolay bir hareket değil. Ufak ufak hareketler, yani ufak ufak açılarla deneyin hareketi. Şimdi diğer bacağım için yapacağım aynı hareketi. Öncelikle dizimi göğsüme yerleştirdim, omurgamı uzattım ve ayağımı uzatıyorum. Ayak bileğimden yakaladım. Ayaklarım pointte. Diğer ayağım flex'te çünkü beni koruyacak o. Geriye doğru uzuyorum. Kontrollü ve yavaş bir şekilde iyice uzayın. Uzayabildiğiniz açıya kadar gelin. Evet, burada kaldım. Yavaşça aşağıya doğru iniyorum. Ayağımı düz tutmaya çalışıyorum. Burada üst bacağımı aktive ediyorum. Başımı aşağıya bıraktım. Ellerimi aşağıya bıraktım. Ayağım hala pointte ve bacaklarım hala aktif. Back arch yaptım geriye doğru. Ve şimdi burada yukarıya kalkarken karın kaslarımı aktive ederek yukarı uzandım. Ayak bileklerimden yakaladım. Omurgamı hizaladım ve yavaşça bıraktım. Bugünkü short box serimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.